Nasıl ki manav ve marketlerde satılan nimetler için bir bedel ödediğimiz gibi, bu harika nimetlerin asıl sahibi ve yaratıcısı olan Hazreti Allah elbette bizden şükür ve minnettarlık istiyor. Bu nimetlere şükür ise o nimetleri doğrudan doğruya Allah'tan bilmek, o nimetlerin kıymetini, harikalığını maşallahlarla takdir ve tebrik etmek, bu nimetlere karşı ihtiyacımızı hissetmekle olur. Ramazan ayındaki oruç, halis, hakiki ve umumi bir şükrün anahtarıdır. Çünkü insan Ramazan dışında hakiki açlık hissedemediğinden birçok nimetlerin kıymetini idrak edemiyor. Kuru bir parça ekmek, tok olan adamlar nazarında ne kadar büyük nimet olduğu anlaşılmaz. Halbuki iftar vaktinde açlıkla ne kadar lezzetli ve kıymetli olduğu anlaşılır. En zengininden en fakirine nimetlerin layık olduğu değerler anlaşılır. Hem de gün boyu eli altındaki nimetleri yemekten men edilmesiyle anlar ki bu nimetler benim malım değil, Allah'a aittir ve onun izni olmadan asla yiyemem. Ve bunu anlar ve manevi bir şükür eder. İşte şükrü yaptıran nimetlerin doğrudan doğruya Allah'tan olduğunu bilmek, nimetlerin kıymetini takdir etmek ve o nimetlere karşı muhtaciyetini hissetmektir.